Arkadaşlar, herkese merhaba. Sizlerle beraber bu derste de delete isteği atacağız ve bir kullanıcıyı Axios kullanarak silmeye çalışacağız. Şimdi ben use effect'imin içerisine geliyorum. Şu update'i de yorum satırı yapacağım. Bir tane kullanıcıyı nasıl silebiliriz, bunu yapalım. Const diyorum. Delete user by ID diyebilirim. ID'ye göre kullanıcıyı sil. Eşittir diyorum. Async bir tane user ID alacağım parametre olarak. ID'si şu olan diyebilmek için. Await'te ben bunu bekliyorum. Axios'ın bu sefer de put değil tabii ki de delete'i kullanacağız arkadaşlar. Delete'de bir gittiğimiz serviste bir datayı silmek için kullandığımız bir HTTP isteklerinden bir tanesidir. Bugün user'ı sileriz. Yarın bir poliçeyi sileriz veya bir reçeteyi sileriz veya bir company'yi sileriz, fark etmez. Bir şeyi silmek için kullanacağız. Aynı şekilde çok basit bu da. Direkt benden URL adresini istiyor. Bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Backticklerimi attım. Geliyorum buraya. Base URL diyorum. Users diyorum. ID'si bana parametre olarak gelen şu ID'yi sil diyorum. Tamamen bu kadar arkadaşlar. Bu delete de bana silmiş olduğu datayı dönüyor. Hatta bu sefer de bunu konsola yazdıralım. Const deleted response diyeyim mesela. CLG diyorum. Kısa yol. Console.log demenize gerek yok. CLG yazın arkadaşlar. Enter'a basın. Deleted response'un içindeki datayı yazdırıyorum. Silmiş olduğum datayı bana geriye dön diyorum. Ben bunu burada tanımladım. Bunu çağırmam gerekiyor. Sayfa yüklendiğinde bu kullanıcıyı sil demek istiyorum. Şurada çağıralım. Ne diyelim? ID'si şu olan Yakup'u silmek istiyorum mesela. Geldim buraya. ID'si şu olan kullanıcıyı silmeni istiyorum. Bunu kaydedeceğim birazdan. Şu sayfamı yenileyim. Burayı kaydettim arkadaşlar. Sayfa ne oldu? Yeniden yüklendi. Sayfa yeniden yüklenince ne oldu? Use effect tetiklendi. Use effect tetiklenince bu fonksiyonu çağırdı. Benim buradaki user ID'm 517F. Axios'ın delete'ini kullanarak users'lar altındaki 517F ID'sine sahip kaydı sil dedim. Bu bunu sildi arkadaşlar. Silince de silmiş olduğu veriyi de bize geriye döndü. Ben de burada bunu bu değişkenle yakalayıp bunu da konsola yazdırdım. Burada da görüyorsunuz, bakın konsola geldi. Sen Yakup'u sildin. Sildiğin datayı ben sana geriye döndüm. Sen de gittin onu konsola yazdırdın diyor. Bakalım gerçekten sildik mi? Sayfamı yeniliyorum arkadaşlar. Bakın Yakup buradan gitmiş oldu ve başarılı bir şekilde sildik. Axios'ın Get, post, put, delete HTTP isteklerini kullanarak Axios'ta bu dördünü de kullanmış olduk arkadaşlar. Bunu React hayatınız boyunca her yerde, bakın her yerde diyorum, kullanacaksınız. Çok fazla kullanacaksınız. Ben dördünde kullanım yapısını sizlere göstermek istedim. Tabii yarın bir gün içine JWT'ler girecek. Bu postların içerisine tokenlar falan ekleyeceksiniz. Refresh tokenlar devreye girecek. Header'ını ekleyeceksiniz. Araya interceptor'lar falan filan girecek. Ama en basic kullanımı Axios'ın tamamen bu şekildedir. 4 tane HTTP isteğini de bu şekilde atabiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi 3 tane yöntem var. Bir REST API istek atabilmek için XML HTTP request, fetch API'ler, bir de Axios'lar. En popüleri Axios olduğu için ben size bunu anlattım. Ve dördünde bu şekilde istekleri atılabilir arkadaşlar. Önümüzdeki derslerde bizler bunları çok fazla kullanacağız. Çünkü çok fazla proje yapacağız. Bu yapmış olduğumuz projelerde işte JSON placeholder'a bağlanacağız. İşte bir yerden ürünleri getirecek servisler var hazır olarak yazılmış. İşte bir e-ticaret uygulaması gibi bir şey yapacağız. Bunları kullanarak REST servisleri istekler atacağız. Buradan dönen datayı alacağız. Bu datayı aldıktan sonra ön yüzde buralarda göstereceğiz arkadaşlar. Sayfa yüklenildiğinde, şu butona basıldığında falan. Çünkü mesela ben burada bu kodların hepsini use effect'in içine yazdım. Sayfa yüklendiğinde tetiklensin dedim. Ama böyle olmayacak. Bir tane örnek yaparken bir tane buton koyacağız. Buralarda formlarımız falan olacak. İşte adı bu, soyadı bu, cinsiyeti bu. Daha sonra bu kullanıcıyı kaydet diyeceğiz. İşte buradaki kaydetme create fonksiyonumuzu çağıracağız. İşte sayfa yüklendiğinde verileri çekeceğiz. Şu butona basıldığında bunu sileceğiz. Şu butona basıldığında yeni bir kullanıcı ekleyeceğiz. Bunları tamamen butonlarla, formlarla, aksiyon ala ala gerçekleştireceğiz. Ben size sadece mantığını anlatabilmek için buradaki use effect'in içine sayfa yüklenildiğinde çalışsın dedim. Aslında hiçbir farkı yok. Ama bunu adını soyadınız gibi bilmek zorundasınız arkadaşlar. Son olarak şunu söyleyip bitireceğim. Sıkıldınız biliyorum. Buradaki async await yapısı lütfen ama lütfen araştırın arkadaşlar. Asenkron, senkron nedir? Daha sonra biz bunu yönetirsek ne olur, yönetmezsek ne olur? Bunları bilin. Hatta aklımda benim bir örnek var. Bunu da size yapacağım. Bundan bir sonraki derste de biz bunu yönetmezsek nasıl bir enayilik oluyor? Bunu bir sonraki derste size de anlatacağım. O zaman hiç uzatmayayım. Bir sonraki derste ben size bunun kullanmazsak ve bu asenkron yapıyı senkrona çevirip yönetmezsek nasıl bir patlayacağız? Onu size bir sonraki derste göstereyim arkadaşlar. Görüşmek üzere.